Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yenilenebilir enerji faaliyet alanında bulunan son bilanço, 3. çeyrek bilançosunu açıklayan Kartal Yenilenebilir Enerji'yi inceleyeceğiz. Öncelikle temel analizini, ardından teknik analizini birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Analize de geçmeden önce sizlere ufak bir tüyo verelim. Komisyonsuz bir tüyo olsun. Hisse senedi alım satımlarınızı komisyon ödemeden yapmak istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına linki bırakıyorum. Midas Aracı Kurumu'nun linkine tıklayıp komisyonsuz hisse senedi alım satımı yapabilirsiniz. Haydi gelin başlayalım. Evet. Beta oranına baktığımız vakit zaten son halka arzlardan, yani 1,5 yıllık falan diyebilirim ortalama. Betası 0.18'den 0.45'e çıkmış. Biraz daha hareketleri Borsa İstanbul'da korele olmaya başlamış ufak ufak. Halka açıklık oranı 27'den 37'ye çıkmış. Enerji sektörü ana pazarda işlem görmekte. Cari oran 0.74'müş, 0.47'ye düşmüş. Likit oran 0.7'lerden 0.46'ya düşmüş. Nakit oran 48'miş, 34'e düşmüş. Yani cari oran ve likit oranın daha yüksek olmasını bekleriz. Nakit oran tarafında bir sıkıntı görünmüyor. Aktif karlılığa bakarsak %8'miş, %8.2'ye olmuş. Brüt esas faaliyet kar marjı %37'lerden %54'e çıkmış. Esas faaliyetlerinden elde ettiği kar marjı 27'lerden 51'e çıkmış. Güzel. Net kar marjına bakarsak 90'mış, şu an için 86. Öz sermaye karlılığı %14'müş, şu an %13'lerde. Yani %14 büyüyen bir Kartal Yenilenebilir Enerji varken şu anda %13 büyümede olduğunu söyleyebiliriz. Maliyetlerine bakarsak maliyet oranları 98'lerden 96-97'lere doğru çok hafif bir düşüş, stabil gittiğini söyleyebiliriz. Birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılık tarafında yorumlayacağız arkadaşlar. İnelim biraz daha aşağıya. Hisse başı kar 1,5 liralardan 2,3 liralara kadar gelmiş. Pozitif burası. PEG oranına bakalım. Şu an için 0.15 olarak görünmekte. Birazcık PEG oranı artmış. Bunun çok artmasını değil düşmesini isteriz. ROIC oran 4.87'ymiş. 4.50'ye doğru hafif gerilemiş. Stabil olduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynaklarını benzer verimlilikte kullandığını kısacası söyleyelim. Şirketin borç durumu %43'müş. %33'lere doğru hafif bir gerileme, yani hafif demeyelim, %10 puanlık bir gerileme yapmış. Burayı pozitif yorumlayabiliriz. Aktif devir hızı 0.08'miş. 0.10'a çıkmış. İyi, bundaki artış okeydir. Şöyle inelim aşağıya doğru, hemen geçelim bu tarafa. Şimdi şurada bir dursun, şunu da bir açalım, görelim. Şurada baktığımız vakit arkadaşlar bütün her çeyrek şey artıyor. Satışlar artarken Esas faaliyet karına şöyle bir bakalım. Esas faaliyet karı da benzer şekilde ilk aslında şuralarda bir düşüyor, negatif etki yapıyor. Fakat şuralarda artışı yakalıyorlar sonradan ağrı. Amortismanların satışları maliyeti oranı 64-65'lerden 55'lere doğru düşmüş. Güzel. Yükümlü yabancı para yükümlülüğü varlığına bakarsak, yani yabancı para yükümlülüğü varlığı arasında yaklaşık %10'luk bir negatif yönde eksik, yani yabancı para varlıkları yükümlülüklerinin %10 aşağısında olduğunu söyleyebiliriz. Yabancı para net pozisyonu eksi 34 milyon olarak karşımıza çıkıyor. Karyenin herhangi bir yatırım durumu var mıymış? Evet var. Karye %106'lık bir yatırım sürecinde yatırımları artıyor arkadaşlar. Maddi ve maddi olmayan duran varlıklar tarafı da 92'lerden 93'lere gelmiş. Hafif bir artmış. Artış artıştır diyelim. Fakat yatırımlarında %106'lık bir artış var. Burası pozitif arkadaşlar. Bilginiz olsun. Borç durumu bakın her çeyrek düşüşlerde 43'lerden 33'e doğru <coughs> düştüğünü söyleyebiliriz. Sektörüne göre şöyle bir inceleyelim. Bulunduğu sektör enerji sektörü, fiyat kazanç oranı 61, Karye 11. Piyasa değeri defter değeri sektör 11'lerde Karye 1, 1.03. FD Favök sektör 36, Karye 16 arkadaşlar. 3 çarpanda da ucuzluğu bulunmakta, bilginiz olsun. Net satışlara bakarsak 76 milyondan 157 milyona çıkan bir net satışlar var. Esas faaliyet karı da 49 milyondan 74 milyona çıkmış. Şöyle bir Piotrowski F skor'a bakarsak 4, ortanın bir tık altında devam ediyor değer yatırımı tarafında. Buranın da önümüzdeki süreçlerde 7, 8, 9'u seviyelere gelmesini isteriz. Bir de FinTables tarafından bakalım. Net dönem karı 58 milyondan 115 milyona çıkmış. %97'lik bir net dönem karında artış var. %200 brüt karda artış var arkadaşlar. Borç tarafına bakarsak %7, bu da borç tarafında bir düşüş olduğu görünmekte. Karnesine bakalım. Karlılık 6 üzerinden 2 puan alırken büyüme 6'da 5 almış. Borçluluk 6'da 2 almış. Büyüme tarafında faaliyetlerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Şirket büyümeye devam ediyor, bilginize. <coughs> Aynı zamanda yabancı takas analizine bakarsak Haziran, Temmuz, Ağustos'ta alan yabancı Eylül ayında satmış gibi görünüyor. Ekim ayında yabancının alımının olduğunu düşünüyorum. Ekim ayı verisi Kasım itibariyle burada olacak. Twitter'dan sorarsınız cevaplarız değerli dostlar. Sonuç olarak nasıl bir bilanço açıklamış? İşte diyeceğim, yatırımların arttığı ve bu yatırımların artışından dolayı kar oranlarının etkilendiği bir yatırım gelmiş karşımıza. Pardon, bilanço gelmiş. Yani iyi bilanço, kötü diyemiyorum. İyi bilanço sınırlı pozitif etki olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Etki yapacağını düşünmekteyim. Bilginiz olsun. Şimdi gelin haydi hızlıca teknik tarafa bir bakalım.
Arkadaşlar merhabalar. İçeriğimize çok ufak bir ara veriyoruz. Sizlerin hayrına olan bir işlem için Borsa İstanbul Midas borsasında işlemlerde. Arkadaşlar artık Midas borsasında Borsa İstanbul'da hisse alım satımı yapabilirsiniz. Hem de yıl sonuna kadar ücretsiz, komisyonsuz bir şekilde arkadaşlar. Malum biliyorsunuz Midas borsası Amerikan borsalarında hisse senedi alım satımı için, fon alım satımı, ETF alım satımı için çok mantıklı bir noktaydı. Çok düşük komisyondan dolayı. Artık Borsa İstanbul'da işleme başladı arkadaşlar. Borsa İstanbul işlemini hızlıca yapabilmek için de dostlar aşağıda açıklama kısmına linki bırakıyorum. Oradan yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi işlem komisyonu yıl sonuna kadar ücretsiz. Canlı veri bedava, hesap işletim ücreti bedava, portföy taşıma yani Virman herhangi bir aracı kurum bankadan tek tuşla portföyünü buraya taşıyabiliyorsun. Bedava, hak kullanımları rüçhan bedelli bedelsiz bedava arkadaşlar. Takas payı ve saklama ücreti yok. O da bedava dostlar. Sizleri hızlı bir şekilde, güvenilir bir şekilde Midas borsasında işlem yapmanızı tavsiye eder, öneririm. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Evet, teknik tarafa baktığımız vakit dostlar öncelikle şurada şunu görüyorum. Şurada tarihlerde Eylül'ün sonuna doğru bir Golden Cross yapmış. Hemen bunu duyan aranızdaki bazı arkadaşlar işte o zaman niye yapmadın, işte bunun videosunu 18-19'lardan 29'a gitmiş gibi yorumlar gelebilir. Dikkatimizi çekmemiş, o yüzden o zaman yapmadık. Şimdi Avrupa'da hem bu enerji krizinin verdiği bir algısal harekette enerji firmaları harekette şu sıralar. O yüzden dolayı enerji firması olduğu için hem de birkaç arkadaş talep etmiş, yapmak istedim. Şimdi baktığımız vakit iki tane var olan ortalama desteğini kırmış. Aşağıda artık 21 günlük ortalaması 23 lira 15 kuruş, 23-24 aralığı destek arkadaşlar ortalama bazında. Oraları da kırarsa 20 seviyesi gündeme gelebilir. Direnç olarak bakarsak direnç olarak karşımızda 26.2 seviyeleri karşımızda ortalama direnci. Bilginiz olsun. Özellikle Karye'de ana nokta şu 25.55 olarak karşımızda, tam onun üstünde kapatmış 25.58'de. Yani kolay kolay şu mavi ortalamanı görüyorsunuz ya, bak ne zaman Temmuz ayından beri bu maviyi hiç şey yapmıyor, kırmıyor. Çok güzel destek olarak destek alarak yoluna devam ediyor. Yani burada şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 25.55'in altı negatif, üstü pozitif. Altında kapanışlar gelirse aşağıdaki daha deminki dediğim destekleri takip edin. Üstünde kapanışlar gelirse ki bu şu an en son gelmiş, üstteki dirençleri takip edin diye söyleyebilirim. Bir de tabii ki Fibonacci tarafından bakalım. Olmazsa olmaz Fibonacci'lere bakalım. Şimdi Fibonacci tarafındaki destek bakarsak aşağıda zaten zirveye çıkmış. Yani Yukarıda daha bir şey kalmamış fakat aşağıda 23 desteği ardından 20 desteği görünmekte. Zaten aynı şekilde biz de burada söyledik. Ortalamalarla birebir oranlı şekilde kesişiyor. 21 günlük ve 50 günlük aynı zamanda Fibonacci'deki destekler olarak karşımıza çıkmış. Şurada da bakarsak algoritmamız Temmuz ayında burada bir al vermiş. O al verdiği günden itibaren ciddi bir hareket yakalamış. Şu an için herhangi bir sat sinyali yok. Algoritmanın destek seviyesinde şu an takıldığını söyleyebiliriz. Eğer bir sat sinyali gelirse Twitter'dan sorun dostlar. Biz buna bakar size işte bir grafik paylaşırız. Sat sinyali verdi veya al sinyali devam ediyor gibi gibi. Şu an için pozitif trend devam ediyor. Böyle inip bakın şurada da gelmiş bir düzeltme yapmış. Sonra tekrardan yoluna devam etmiş. Yani illa bir sat olacak diye bir durum yok. Sonuç olarak nasıl bilanço ve nasıl teknik dersek normal bir bilanço gelmiş. Yatırımlarında %100'lük bir artış var. Burası kayda değer bir nokta. Teknik analiz tarafındaki ortalama destek dirençleri, Fibonacci destek dirençleri ve algoritma tarafından sizlere tek tek bahsetmeye çalıştım. Durum bu arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.